Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Path of Exile ikide en kolay nasıl Divine kasılır, en hızlı nasıl Divine kazanırsınız? Bu konuda çok güzel bir taktik anlatacağım. Video biraz kısa olacak. Elimden geldiğince hızlıca anlatmaya çalışacağım. En ufak bir şekilde bu build'e ihtiyacınız yok. En ufak bir şekilde yatırıma ihtiyacınız yok. En ufak şekilde tablettir, tower'dır, map'tir vesaire uğraşmanıza gerek yok. Hocam nasıl kısa yoldan Divine kazanacağız peki bunları yapmadan? Hem de az buz değil. kırk Divine, otuz Divine, otuz beş Divine civarında, yani otuz beş kırk arası bir Divine kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yalnızca üç saat. Peki bunu nasıl mı yapıyoruz? Hemen videoya geçelim, anlatayım. Yemek yiyenler varsa afiyet olsun. Bu tarz videoların devamının gelmesi için de beğenip abone olabilirseniz çok sevinirim. Videoya geçmeden sponsoruma da değinmek istiyorum. Path of Exile ikiyi Türkçe oynamak için bu programı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ardından da videoya geçelim. LagoFast, PoE iki dahil olmak üzere birçok oyunda ping ve F P S droplarını ortadan kaldıran bir oyun V P N'i. LagoFast'ı resmi web sitesi üzerinden indirip kaydolduktan sonra açılan pencereden Path of Exile bölümüne gelip oyunu boostlayarak tüm ayarları sisteminize en optimal hale getirebilirsiniz. Ayrıca oyunda ping ve lag gibi sorunlar da yaşıyorsanız LagoFast'in sunucu seçme bölümünden size en yakın bölgeyi seçerek daha akıcı bir oyun haline getirme şansınız da var. Bununla birlikte Translation Tool ile oyunu Türkçe yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere Path of Exile iki detaylı bir oyun ve daha kolay anlamak için Türkçe dil desteğini kullanabilirsiniz. Ayrıca Loot Filters bölümünden güncel Loot Filter yükleyebilirsiniz ve istediğiniz zaman da kaldırabilirsiniz. LagoFast istediğiniz oyunu boostlarken aynı anda Discord'da da erişim sağlayabilirsiniz. Ayrıca LagoFast'in Game Ad bölümünden Steam üzerinden ülkemizde henüz görüntülenmeyen oyunlara da erişebiliyorsunuz. Eğer bir konsol oyuncusuysanız da LagoFast Box sayesinde P C, Xbox ve Switch konsollarında da LagoFast'in tüm nimetlerinden faydalanabiliyorsunuz. LagoFast'ı satın almadan önce bir gün ücretsiz kullanabiliyor ve memnun kalırsanız da size en uygun planı seçip satın alabilirsiniz. Olive altmış bir kodu ile de yüzde otuz indirimden yararlanmayı unutmayın. Link açıklama bölümünde. Şimdi öncelikle yanlış duymadınız başta, en ufak bir şekilde bu build'e ihtiyacınız yok. En ufak bir şekilde bir yatırıma vesaire çok fazla divine harcamanıza gerek yok başlangıç olarak. En ufak bir şekilde tower'dır, map'tir, kuledir, carttır, curttur uğraşmanıza gerek yok. Yapmanız gereken çok basit arkadaşlar. Leveling'de başka insanları taşıyorsunuz. Normalde biliyorsunuz campaign çok sıkıcı bir şey arkadaşlar. Act birden başlıyorsun, oho yaratıkları kesiyorsun vesaire, Act altıya kadar gidiyorsun değil mi? İnsanlar da bunu çok zor olduğunu düşündüğü için kendileri yapmak istemiyor. Ne yapıyor? Senin gibi insanlara, benim gibi insanlara diyor ki kardeşim ben sana otuz divine vereyim, kırk divine vereyim, beni Act birden al, Act altıya götürür müsün diyor. Sen de adamı Act birden alıyorsun, Act altıya kadar götürüyorsun. Toplamda kaç saat harcıyorsun? üç saat harcarsın. Yani iki buçuk saat falan civarında yaparsın da. Hani üç saat sen ama yeni yapacaksın, öğreneceksin, biraz daha taktik geliştireceksin. Hadi diyelim üç buçuk saat olsun. üç buçuk saatte otuz beş kırk divine civarı kazanabiliyorsun bu işten. Adamı Act birden al, Act altıya taşı. Peki Bu sistemi nasıl mı yapıyoruz? Hemen detaylara inelim. Hemen şöyle göstereyim. Path of Exile ikinin T F T sayfası var arkadaşlar. Bu Discord'a girmeniz gerekiyor. T F T Discord'una girdikten sonra ise Leveling Carry V T S P O E iki Hunt kısmını seçmeniz gerekiyor. Veya hangi ligdeyseniz onu yapabilirsiniz. Leveling Carry yapacaksınız buradan. Tıklayacaksınız. Ve buraya herhangi bir yazı yazmanız gerekiyor ki insanlar size ulaşsın. Örneğin mesela şunu kopyalayacaksınız, yapıştıracaksınız ve ardından şuraya kendi nickname'inizi yazacaksınız. Olivianna. Bu kadar basit. Yapacağınız tek bir şey var. Bu hocam. I G N'inizi yazacaksınız. Oyun içi nickiniz neyse. Bu kadar. Burada paylaşacaksınız ve insanlar size ulaşacak arkadaşlar. Ve başlangıçta yaparken yapmanız gerekenlerden bir tanesi, buraya arkadaşlar sakın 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 saat yazmayın. Bazı insanlar saat yazıyor, mesela üç dört saat yazıyor. Sakın ola sakın öyle bir hamle yapmayın. Çünkü üç dört saat arasında bitiremezseniz ola ki ban yersiniz arkadaşlar T F T Discord'undan. Eğer ban yemek istemiyorsanız üç dört saat yazmayın. Peki hocam ne yazalım? Fast yazın geçin hocam. Büyük harflerle fast yazın geçin. O yüzden sakın saat vermeyin. Çünkü insanlık hali, bir şey olur, sorun olur, A F K kalırsınız veya yanlış bir şey yaparsınız. dört saat beş saati geçer. Bu sefer insanlar sizden banlanmanızı isteyebilir. Buna sakın mahal vermiyorsunuz. Peki ne kadar yapıyorlar hocam bunu? Gördüğünüz gibi solo şeklinde otuz divine yapıyor bir arkadaş. Diğer arkadaş solo şekilde otuz altı divine yapıyor. Diğer arkadaş mesela baktığınızda aşağıya kırk divine yapıyor. Yani otuz divine yapan var, otuz altı divine yapan var, kırk divine yapan var. Bu felaket bir divine hocam. Felaket bir divine. Ve hocam grup halinde de yapabiliyorsun. Bu çok güzel bir şey. Düşünsenize servis yapacaksınız. Grup halinde üç kişi geldi. üç kişi hocam. Düşünsenize otuz divine alıyorsunuz hocam, yani kırk divine alıyorsunuz her birinden. Ya yazdı adam sana, dedi ki beni taşır mısın? Aldın onu. Diğeri dedi beni taşır mısın? Aldın onu. Diğeri dedi beni taşır mısın? Aldın onu. Hocam doksan divine sadece üç kişiyi taşıyarak Act birden alıyorsun, Act altıya taşıyorsun ve ondan sonra doksan divine'ı cebine koyuyorsun. Yoluna devam ediyorsun. Çok güzel bir şey. En ufak bir build'e ihtiyacınız yok. Yani çünkü <laughs> hocam doksan level falan karakteriniz vardır endgame'de. Gidip Act birde yani Monster level ikili yaratıklara kafalarına taş atsanız ölür yani. O yüzden herhangi bir build'e ihtiyacınız yok. Takır tukur kesebilirsiniz. Sadece bosslarda size bir tavsiyem var. Öncelikle yapmanız gereken parti kurallarında çok önemli bir işlem var. Örneğin boss'a gireceksiniz değil mi? Hocam Act birin son boss'una gireceksiniz veya Act ikinin son boss'una gireceksiniz. Burada yapmanız gereken bazı hususlar var. Onu bilmeniz gerek. Parti kısmından geliyorsunuz. Party Options'tan All Party Member fakat Default Level Downscaling'i Disable yap. Bunu yapmamızın sebebi nedir hocam? Çünkü leveliniz düşüyor arkadaşlar. Örneğin mesela doksan levellik bir karaktersin. on level araya girdin. Senin levelin biraz düşüyor. Ha işte bu yüzden de biraz hafif de olsa bir zorlanabilirsin. Bunu işte bosslar da uzun sürmemesi için, boss'a tek atman için disable yapıyorsun Ardından boss'a tek atıyorsun ama tekrardan boss'u geçtikten sonra enable yapmayı unutma. Aksi takdirde yanındaki o bir level, üç level, beş level arkadaşına hiçbir şekilde X P gitmeyecek. Yani bu yüzden normal mapping'ini yaparken enable'da kalacak bu. Eğer boss'a girersen bu boss'ta ise disable yapman gerekiyor ki boss'la zorlanma, direkt kafasına bir tane vur geç. Hani bu yüzden de kesinlikle ve kesinlikle buna çok dikkat edin ve çok rahat bir şekilde Divine kazanabilirsiniz arkadaşlar bu taktikle beraber. Dediğim gibi en ufak bir build'e ihtiyacınız yok çünkü iki level üç level karakter yaratıkları keseceksiniz. Kafalarına taş atsanız ölür. Herhangi bir yatırıma vesaire gerek yok. Hocam şu kadarlık tablet alacaksın, bu kadarlık map alacaksın, şu kadarlık citadel falan filan. Hiçbir şekilde yatırıma ihtiyacınız yok. Dümdüz gidip adamı alıp taşıyabilirsiniz. Ona isterseniz bir leveling itemları verebilirsiniz ama bu açıdan güzel olabilir. Nasıl itemler verebilirsiniz? Örneğin mesela adama gidip bir Luminous Pace verebilirsin hocam. Adama fazladan movement speed verir. Bu sefer geride kalmaz. O yüzden biraz daha movement speed itemleri verebilirsiniz. Veya Surfooted Sigil verebilirsiniz. Bu sayede adam dodge roll ata ata peşinizden gelebilir. Yani geride kalmaması için bu tarz böyle movement speed itemleri verebilirsiniz adama ki geride kalmasın. Bu tarz böyle minik itemler hazırlarsanız onlar da zaten bir exa bir exa falandır. O yüzden toplamda on exa on, on beş exa harcarsanız harcarsınız. Fazla harcamazsınız yani. Yatırım olarak da yani pek bir şey yok. Ve ayrıyeten uğraşı, çabası vesaire yok. Yani tablet hazırla, diğer mesela bir farm yapayım desen tableti hazırlaman lazım. Map'te tower'lara gitmen lazım. Onu tabletlerle beraber juice'lemen lazım. Diğer tower'larla beraber üst üste bindirmen lazım. Güzel bir farm yapabilip güzel bir şekilde Divine kazanabilmek için. Ama bunda garanti hocam. Garanti yüzde yüz. Gidiyorsun Act birden alıyorsun, Act altıya taşıyorsun, kırk Divine'ını alıyorsun, cebine atıyorsun. Haydi eyvallah diyorsun. Hiçbir şeyi umursamıyorsun. Bu şekilde de leveling'i çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Zaten leveling'de de her şeyi tek atacağınız için o kadar da sıkılmazsınız diye düşünüyorum. Tek ata ata gideceksiniz çünkü. Burada bu arada sadece şey yapmak zorunda değilsiniz mesela. İlla hocam ben Act birden alıp Act altıya mı taşıyacağım? Hayır hocam. Act birden alırsın, Act ikiye taşırsın, yedi Divine. Tertemiz hocam. Veya Act üçten alırsın adamı, Act dörde taşırsın, yedi Divine'ı alırsın. Yani bu şekilde de yapabilirsin. Veya üstüne leveling servis de verebilirsin. Yani level kazanma servisi. O nasıl oluyor hocam? Örneğin mesela adamı elli beş levelden alıyorsun, seksen levele taşıyorsun ve sıfır nokta dört Divine alıyorsun bir level başına. Yani bu ne yapar? on Divine yapıyor hocam. on Divine elli beş levelden seksen Divine'ı atmak. seksen levelden seksen beşe ise yedi Divine alıyorsun, atıyorsun. seksen beşten doksana ise on iki Divine. Bunu nasıl yapıyorsun? Normal adamı maplere sokuyorsun. Juice'lenmiş maplere veya efendime söyleyeyim Untainted Paradise gibi unique maplere sokuyorsun adamı ki oralardan fazla X P kazanması için. Untainted Paradise nedir? Şu an ben örnek olarak arıyorum da bulamadım da şöyle bir unique map hocam. Sadece yukarıda ne yazıyor? Untainted Paradise yazıyor. Bu tarz böyle unique maplere sokarak adamı çok fazla X P almasını sağlayabiliyorsun ve bu sayede Öküz gibi adamı X P kazandırıyorsun. Onun karşılığında da hayvan gibi bir Divine kazanımı elde edebiliyorsun. Ki çok rahat bir şekilde, çok hızlı bir şekilde zaten levelini kastırabilirsin elli beşten seksene. Adamın örneğin Act birden aldın, Act altıya taşıdın. Kardeşim fazladan level de ister misin? Seni seksene de atayım mı dersin. Attırırsa saplar geçersin. Hocam bu taktiği kesinlikle yapmanızı öneririm. Ve ayrıyeten dediğim gibi bir şey bilmenize de gerek yok. Yani çok iyi bir build'e sahip olmanıza da gerek yok. Yapacağınız tek bir şey var. Adamı hızlıca bir şekilde Act birden alıp Act altıya taşımak. Peki hocam ben kendimi nasıl hızlandırabilirim Path of Exile ikide aktları daha hızlı yapmak için, adamı daha hızlı taşıyabilmek için? Orada da bu şey sizin yardımınıza koşuyor. Poe iki leveling nokta com. Bu siteyi arkadaşlar videonun açıklama bölümüne koyarım. Burada da Türkçeyi sağlıyorsunuz. Türkçe bir şekilde bütün her şey burada yazıyor hocam. Örneğin Clearfell'de şu boss'u kesersen hocam on cold resistance veriyormuş. Gayet güzel. Bu şekilde de çok hızlı bir şekilde levelinginizi yapabilirsiniz ve arkadaşınıza veya oradaki saplayacağınız adama çok rahat bir şekilde divine'larını alabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde de kasabilirsiniz adamı. Nerede ne yapmanız gerekiyor zaten burada hepsi yazıyor. Sizin yapmanız gereken tek bir şey var. Dümdüz bir şekilde adamı Act birden alıp Act altıya taşımak. Umarım faydalı bir video olur arkadaşlar. Bu Divine kazanma taktiğini yayınlarda söylüyordum. Abi şunun videosunu çeksen, hızlıca anlatsan videoda çok iyi olur falan diyorlardı yayınlarda. O yüzden de ben de sizlere böyle video hazırlamak istedim. Çok rahat, çok kolay bir şekilde kırk Divine nasıl kazanabilirsin? Bu gibi konuları anlattığım bir video oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar.